Merhaba arkadaşlar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını anlatacağım. Modelimizin yapımı gayet kolay ve çok güzel bir model. Bu modeli bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Atkı, bere, bebek battaniyesi, bebek örgülerinde, süveterlerde, her türlü büyük yeleklerde, her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yapımı da çok kolay bir model. Modelim önden bu şekilde, arkadan da bu şekilde. Modelimiz üç ve katları artı ilki ilmekten oluşuyor. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Şişime ilmeklerimi attım. Direkt örmeye başlayacağım. Ben burada lastik uygulamadım. Siz öreceğiniz örgüye göre altına lastik uygulayıp üzerine model uygulayabilirsiniz. Ama lastik uygulamadan da gayet güzel duruyor. Şimdi modelim, e, örgümün arka yüzündeyim. Direkt modelimi kurmaya başlayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane düz örüyorum. üç tane de ters. üç düz, üç tane ters. üç tane düz. Sıra sonuna kadar üç düz, üç ters şeklinde örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Örgümün ön yüzündeyim. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer yine aynı üç ters, üç düz örüyoruz. üç tane ters örüyoruz. üç tane düz. Örgümün arka yüzündeyim. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. üç tane düz, üç tane ters örüyorum.
Örgümün ön yüzündeyim. Bir sıra daha gidelim gelelim, sonra modelimizi kuralım. Tekrar üç düz, üç ters, üç düz şeklinde örüyorum. Arkadan da üç ters üç düzümü örüyorum tekrar. üç tane düz, üç tane ters. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenardaki üç tane tersimi ördüm. üç tane düzüme gelince ilk ilmeğimi örmeden diğer şişime geçirdim. İkinci ilmeğimi de örmeden diğer şişime geçirdim. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra iki tane ilmeğimi ördüğüm ilmeğin içinden geçirdim. Bırakmıyorum. Bir tane doladım. Tekrar içinden bir tane daha ilmek çıkardım. Tekrar iki tane tersimi ördüm. Pardon, üç tane. üç tane düzüme gelince ilk ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. İpim arkada. İkinci ilmeğimi de örmeden diğer şişime aldım. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Ördüğüm ilmeği diğer geçirdiğim ilmeklerin içinden geçirdim. Çıkarmıyorum. Bir tane doladım. Tekrar içinden bir ilmek daha çıkardım. İki tane tersimi, pardon, üç tane tersimi ördüm. İlk ilmeğimi örmeden diğer şişime geçirdim. İkinci ilmeğimi de örmeden diğer şişime geçirdim. Üçüncü ilmeğimi, düz olan ilmeğimi ördüm. İki tane ilmeği geçirdiğim ilmeğin içinden geçirdim. Bırakmıyorum hemen. Bir tane doladım. Bir tane daha içinden ilmek çıkardım. Bu şekilde yapımı gayet kolay.
Örgümün şimdi arka yüzündeyim. üç tane düzümü ördüm. Buradaki ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. Çıkarttığım ilmeklerimi de. üç tane düzümü ördüm. Tekrar üç tane çıkarttığım ilmekleri de ters olarak örüyorum. üç tane düzümü ördüm. üç tane çıkarttığım ilmekleri de ters olarak ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi dört sıra üç ters üç düz olarak dört sıra örüyorum düz. üç dört sıradan sonra tekrar şuraları yapmayı göstereyim. dört sıra örgümü ördüm. Şimdi tekrar modelimi yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane tersimi ördüm. üç düz ilmeğime gelince önce ilkini örmeden diğer şişime geçirdim. Sonra da ikincisini örmeden diğer şişime geçirdim. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Örmüş olduğum ilmeği örmeden geçirdiğim ilmeklerin arasından bu şekilde geçirdim. İlmeklerimi salmıyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane de içinden ilmek çıkarttım. üç tane aradaki tersimi ördüm. Düz ilmeklerime gelince önce ilkini sonra ikincisini örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Düz ördüm ilmeği örmediğimin içinden geçiriyorum. Bir tane doladım. Bir tane daha içinden geçirdim. Bir, iki, üç tane ters ördüm. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir doladım, bir tane daha ilmek çıkarttım. Yapımı gayet kolay bir model. Tersinden de üç tane düzümü örüyorum. Çıkartmış olduğum ilmekleri ters örüyorum. üç tane düzüm, üç tane ters.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin yapımı bu, bu şekilde. Gayet kolay. Büyük yeleklerinizde çok güzel duracak bir model. Bu şekilde. Lastik örmeden direkt uyguladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.